Sayın seyirciler, dershanelerin dönüşümünü içeren eğitimde yeni dönemi bu bölümde de AK Parti Grup Başkanvekili Ahmet Aydın'la değerlendireceğiz. Ahmet AYDIN yirmi dört Canlı Yayın ekibinden Nagihan Akbulut'un konu olacak. Hemen dönelim Ankara'ya. Sözü Nagihan Akbulut ve konuğuna bırakalım. Evet Nagihan.
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hareketli bir gün daha yaşanıyor. Bugün siyasi partilerin grup toplantıları vardı. Toplantılarda öne çıkan başlıkları AK Parti Grup Başkanvekili Ahmet Aydın'la konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz Ahmet AYDIN.
İyi yayınlar diliyorum, hoş bulduk.
Hemen teşekkür ederim. Güncel tartışmalardan başlayalım isterseniz. Diyarbakır Meydanı'nı konuşacağız ama öncesinde bu dershanelere ilişkin tartışmalı bir ortam var. Ee, ne diyorsunuz bu dershanelere ilişkin yaşanan tartışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, aslında dün e, hükümet sözcümüz, Başbakan Yardımcımız Sayın e, Bülent Arınç e, gerekli ve yeterli açıklama yapıldı. Tabii şu anda dershanelerle ilgili aslında faraziyeler üstünde tartışıyoruz. Ortada net sonuçlanmış ne bir teklif ne bir tasarı var. Taslaklar olabilir, çalıştaylar olabilir, farklı farklı çalışmalar olabilir. Bunların bir tanesi baz alınacak mı, alın hangisi baz alınacak ve bunların harmanlanması nasıl olacak? Bundan sonraki süreçte işte tabii ki ilgili bütün birimlerle, ilgili bütün taraflarla görüşülüyor, istişare ediyor. Yani şu anda aslında tartışmanın e, hakikaten e, altı boş. Yani ne üzerinde tartışıyoruz? Nasıl olacak? Yani bir tasarı, bir teklif gelmeden, bu meclis gündemine oluşmadan somut veriler yok.
Somut veriler üzerinden tartışılmıyor.
Yani şu anda ne olacak, ne bitecek? Kaldı ki e, bir dönüştürülmeden bahsediyor. Zaten kapanmadan da ziyade bir dönüştürülmeden bahsediyor. Ha bir takım e, buna ilişkin olumlu olumsuz tepkiler olabilir. Farklı bir takım düşünceler olabilir. Farklı öneriler olur. Tabii bunların hepsi alınacak, alınmaya devam ediyor. İşte okuma salonları, etüt merkezleri kapatılacak, ağır yaptırımlar olacak. Aslında biraz e, haksız e, eleştiriler bunlar. Biraz da dozu üst düzeyde olan eleştiriler. E, ben öyle zannediyorum ki AK Parti bugüne kadar milletle beraber bu noktaya geldi. Ve milletin talebi doğrultusunda gene AK Parti zaten e, bu süreci yürütür. En uygun şekilde süreci.
Nasıl bir düzenleme yapılmalı? Milletin talebi doğrultusunda derken biraz açabilir misiniz?
Bakın e, bizim arzuladığımız bir defa bir fırsat eşitliğinin olması lazım. Bu ülkede her kesimden insanın, e, her gelir grubundan insanın eşit e, bir şekilde eğitim fırsatından e, ve diğer fırsatlardan, imkanlardan e, adil bir şekilde istifade, istifade etmesi lazım. Bunun için gerekli tedbirlerin alınması lazım. Tabii bir iş yaparken de e, mutlaka kolay olmuyor bu süreç. E, hakikaten e, ciddi manada e,
Sağlam bir altyapısının tartıştırılarak gündeme getirilmesi gerekir inancındasınız.
gerçekten bunlar hep tartışılacak, hep konuşulacak, bunlar üzerinde çalışmalar yapılacak. Dolayısıyla ortaya da e, somut bir şey çıkmadan kalkıp bunun üzerinde feryat figan koparmak, işte bir bardakta fırtınalar boşaltmak e, fırtınalar e, yürütmek hakikaten e, çok e, makul gelmiyor. E, dolayısıyla e, tüm kesimlerin hassasiyeti bizim hassasiyetimizdir. Ama haklı olan, doğru olan çocuklarımızın geleceği. Bu çocuklarımızın sağlıklı ortamlarda, sağlıklı şartlar altında, eşit koşullarda e, daha iyi bir geleceğe hazırlanması için e, bütün tedbirlerin alması, velilerin rahatlattırılması, öğretmenlerin e, bu şekilde e, çalışan öğretmenlerin gene milli eğitim e, içerisinde bir şekilde alınması, bütün bunlar e, yan etkileri de düşünülerek ve bunların da toleresi noktasında, tolere edilmesi noktasında gerekli bütün tedbirler alınarak böyle bir çalışma yürütülüyor, yürütülmeye devam ediyor. Dolayısıyla e, bunu çok fazla da çok fazla da bunun üzerinde şu anda tartışmak e, bence çok doğru değil.
Henüz somut bir veri yok.
Çünkü neyi tartıştığımızı bilmiyoruz. Ne var ne yok. Yani şimdi e, basında yazılan çizilene bakıyorsunuz ama Sayın Milli Eğitim Bakanımız, bu işin başındaki e, arkadaşımız, e, e, hocamız e, ya böyle bir şey yok diyor. <laughs> Dolayısıyla e, olmayan bir şey üzerinde, olmayan bir şey üzerinde, hazır olmayan bir şey üzerinde e, bu derece hakikaten e, ciddi tartışmaların olmasını doğru bulmuyorum.
Cumhuriyet'in taraflar dinlenecek diyor.
Tabii bunlar e, daha olgunlaşacak, konuşulacak, tartışılacak, öneriler, tavsiyeler bunlar dikkate alınacak. Milletimizin hassasiyetleri dikkate alınacak. Çocuklarımızı daha iyi bir gelecek noktasında nasıl hazırlamamız gerekiyorsa oturup konuşuruz ve bu nihai bir e, e, noktaya geldiği zaman, tasarı teklife dönüştüğü zaman da bunu da kamuoyuyla paylaşırız tekrar.
Peki gündemin sıcak başlıklarını da diye açtım ben programı ama hemen size şunu da sormak istiyorum. Ee, Diyarbakır Meydanı'nda tarihi bir gün yaşandı. Barış ve kardeşlik rüzgarlarının estiği bir ortamda. Siz de oradaydınız. İzlenimlerinizi ve atmos, yani ne anlatacaksınız? İzleniminizi bizimle paylaşabilir misiniz?
Evet, e, dün e, hafta sonu gerçekten iki günlük bir Diyarbakır e, programımız oldu. Çok güzel bir ziyaretimiz oldu ve bu programda bir bayram havası vardı, bir coşku vardı, bir heyecan vardı. Ve biz Diyarbakır hep gözyaşlarıyla andık. Hafta sonu da gözyaşı vardı ama bu sefer gözyaşları sevinçtendi. Mutluluktandı. İnsanların geleceğe dair çok ciddi umutları, çok ciddi beklentileri vardı. Ve adeta gözleri ışıl ışıl olmuştu. Yani hakikaten e, hafta sonu Diyarbakır'da e, adeta yeni bir baharın başlangıcını hep birlikte yaşadık. Bunun tadına bu halk vardı. Orada Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, her etnik grubuyla, e, her mezhep grubuyla orada muazzam bir birliktelik sağlandı. Asıl olan insan yaşatılması dedik. Farklılıklarımızı artık bundan sonra zenginlik olarak kabul edelim dedik. Ve bu ülkeyi hep birlikte kurmuşuz. Bu cumhuriyeti beraber kurmuşuz. Ta bin yetmiş birde e, Anadolu'ya girmekle birlikte bu toprakları hep birlikte vatan ettik. Omuz omuza savaştık. Çanakkale'de beraber kucak kucağa yatıyorlar şehitlerimiz. Dolayısıyla e, bin yıllık bu kardeşliğe hiç kimse artık e, getirmeyecek. Hiç kimse zarar vermeyecek. Ve bu kardeşliğin daha güçlü bir şekilde pekişmesi noktasında çok ciddi aktörler de vardı. Zaten Sayın Başbakanımız yeter ki bu sorun çözülsün, gerekirse baldıran zehri içmeye hazırım demişti. Yine hafta sonu işte ee, Kürdistan bölgesinin, Kuzey Irak e, Kürdistan bölgesinin e, başkanı Sayın Barzani vardı.
Hemen orada girmek istiyorum.
Şivan Perver vardı, İbrahim Tatlıses vardı. Ya barış, kardeşlik diyoruz ya. Bundan niye hoşnut olmuyorlar? Yani bu, bu kime zarar ya? Ölümler dursun diyoruz. Bu ülke hepimizin diyoruz. Bu kardeşlikten daha öte bir şey olamaz ya. Bu red, inkar, asimilasyon politikalarını artık elimizin tersiyle itelim. Artık ötekileştirmeyelim. Yani artık birbirimize farklı muamele, farklı bir gözle bakmayalım. Bu ülkede yaşayan herkes, yetmiş altı milyon vatandaşın her bir ferdi bizim öz evladımızdır, birinci sınıf vatandaşımızdır. Ve bu nazarla biz bakıyoruz. Sayın Başbakanımız hakikaten bu nazarla adeta bütün tabuları yıktı. Ne oldu? E kardeşliğimiz daha da çok pekişmiyor mu? Ülke bölündü mü? İşte bugünkü tartışmalara bakıyorsunuz maalesef.
Ama ondan sormak istiyorum. Sayın Başbakan da bugün kürsüden ifade etti. Bölücülük suçlamalarına karşı özellikle M H P grubundan ağır eleştiriler gelmişti. Sayın Başbakan Mustafa Kemal de mi bölücü, o da Kürdistan ifadesini kullandı dedi. Siz ne diyorsunuz bu tür eleştirilere?
Bakın bir defa Kürdistan bir coğrafyanın tanımlaması, adıdır. Kürdistan derken Türkiye'de ayrı bir Kürdistan devleti. Yani bu zaten onların zihninde sıkıntı var demektir. Böyle bir şey zaten mümkün değil ama var olan bir şey, bir vaka. Kafanızı siz kuma gömseniz de orada bir Kürdistan var ve bu ee, coğrafyanın ismi geçmişten beri böyle. Bütün tarih kayıtlarında böyle. Meclisin ilk dönem meclisin tutanaklarında bu böyledir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten tutun da birçok geçmişten beri söylemlerde bu vardır. Siz yok deseniz de orada o yok mu oluyor? Bugüne kadar Kürt de yok diyordu. Alevi de yok diyordu. Yok dindarları da ötekileştirmeye çalışıyorlardı. Farklılıkları yok saymaya çalışıyor. E yok, yok mu oldular? Sizin yok demenizle bu yok olunmaz ki ya. Var olan bir vaka, bir gerçek. Bakın Kuzey Irak'ta eğer Türkiye geçmiş on beş yirmi sene önce Barzani ile Kuzey Irak'la iyi temaslarda bulunsaydı bu terör sorunu emin olun on sene önce, on beş sene önce bitirirdi bu ülke. Çünkü daha büyümeden bu iş orada iyi ilişkiler neticesinde çözülebilirdi. Terör örgütü hatırlarsınız geçmişte biz o bölgeyi yok saydık. Oradaki yöneticilere çok farklı hakaretlerde bulunduk. Ama terör orayı yuvaladı.
Adeta orada büyüdü. Eğer oralarla iyi ilişkiler kursaydık, terör de belki orada yuvalanmazdı, terör örgütü de orada yuvalanmazdı.
Bu noktaya gelinmez diyor.
Türkiye ile de, Türkiye ile de müthiş ilişkiler neticesinde bu Türkiye'nin faydasına olurdu. Bakın Kuzey Irak'ı Türkler inşa ediyor şu anda. Erbil yeniden inşa oluyor. E, Kuzey Irak'ta çok ciddi petrol rezervleri var. E, orada terör sorunu çözümü noktasında ben de katkı veririm diyorsa, bir Barzani çık böyle diyorsa, ben de katkı vermeye hazırım diyorsa, e, bundan asıl alkışlanması gereken bir durum. Yani biz şunu dedik: siyasetle müzakere, terörle mücadele. Türkiye'de de, Türkiye dışındaki meşru siyasetin her unsurlarıyla bu sorun çözümü noktasında müzakere ederiz dedik. Ama terörle de mücadele ederiz dedik. Devlet de bu sorun çözümü noktasında e, çalışanları aracılığıyla, istihbarat birimleri aracılığıyla bu sorun çözümü noktasında farklı farklı görüşmeler de yapar dedik. Ama biz siyasetçiysek siyasetle bu müzakereleri de sürdürmek durumundayız. Ve şunu dedik, bu sorun çözümüne kim katkı veriyorsa versin başta göz üstüne. Biz onların katkısını almaya hazırız. E Barzani kardeşlik diyor, barış diyor, huzur diyor, silahlar bırakılsın diyor. E bundan daha öte daha güzel bir şey yok mu? E bizlerin hepimizin istediği o değil mi? Bölge halkı terörden otuz senedir nice canlar verdi. Sadece bölge halkı değil, tüm Türkiye.
Tüm Türkiye
kırk bin insanımızı kaybettik. kırk bin insanımız ya, bir tek insanımızın burnunun kanamasını biz istemeyiz. Niye kaybettik? Sorun ne? Bir yıllık kardeşliğimize ne oldu bizim? Kimler girdi araya? Evet, bir hiç uğruna kırk bin vatandaşımızı kaybetmişiz. Bir insanımız daha kaybolmasını istiyoruz. Yine teröre giden bütün kaynakları maalesef işte o ülke, o bölgeye, Türkiye'ye hizmet olarak harcanması gereken tüm kaynakları, sayısız kaynakları teröre heba ettik.
terörle mücadele.
Terörle mücadele adına heba ettik. E kimler istemiyor terörün bitmesini? Açık söylüyorum, kimler istemiyor? Terörden beslenenler istemez. Uyuşturucu ticareti yapanlar terörün bitmesini istemez. Silah ticareti yapanlar terörün bitmesini istemez. Adam kaçıranlar terörün bitmesini istemezler. Bu işten siyaseten nemalananlar terörün bitmesini istemezler. Terörü taşeron olarak kullanan iç ve dış güçler terörün bitmesini istemez. E peki biz terörü bitirelim mi bitirmeyelim mi? E bitirelim diyorsanız da bir takım çalışmalar yapmanız lazım. Neye bitireceksiniz? yüz yıllık bir sorun bu. Kangrenleşmiş bir sorun aslında. Tamam, son otuz yılı belki terör olarak bir şiddet sarmalını görüyoruz. E, o son otuz yılda canlar gidiyor. Ama geçmişe baktığınızda aslında yüz yıllık bir sorunun çözümünün arefesindeyiz. Ve bu yüz yıllık sorunun varlığından geçinenler bu sorunun çözümünü de istemezler. Dolayısıyla bir takım provokasyonlar olabilir. Farklı farklı seslerle bunu dillendirebilirler. Farklı çeşit, çeşitli şekillerde karşımıza çıkabilir. Ama biz bu konuda samimiyiz. Bu sorunu çözeceğiz.
Peki bundan sonra ne olacak? Sayın Başbakan'ın cezaevleri boşalacak sözleri var. Kendisi grup sonrasında genel affın olmadığını ifade etti ama bundan sonra ne olacak?
Bir sonraki adım nedir?
Evet, bakın, bakın biz e, tabii uzun süreci göz önünde bulunduruyoruz.
Çözüm ve açılım sürecine ilişkin.
Terörün bittiği bir dönemde artık bundan sonra dağa çıkmalar olur mu? Terörün olmadığı bir dönem. Dağa çıkma olmadığına göre dağdan inme de olmaz. E, dolayısıyla bir defa bu silahların bırakılması dedik. Ve suça bulaşmamış olanların kendi evlerine, yurtlarına dönmesi, yine silahı bırakanların, terör eylemine katılanların yurt dışına geçmesi ve bu birinci aşamanın bir an önce bitirilmesi lazım. Ee, Sayın Başbakanımız bunu derken hakikaten bir genel af söylemiyle e, zaten tamamını okuduğunuzda, size konuşmanın içeriğinin tamamına baktığınızda bugünden yarından bahsetmiyor, uzun süreçli bir süreçten bahsediyor. Bir normalleşme sürecinden bahsediyor. Terörün bitip Türkiye'nin artık normalleştiği, demokratikleştiği bir süreçte tabii ki bunlar olmayacak. Terörden dolayı cezaevlerine girmeler olmayacak belki. Ee, yani terörden dolayı suç ortadan ortadan kalkacak.
Suç unsuru ortadan kalkacak bir bağlamda.
Yani bu sorun bitmesi haliyle dağları da boşaltacak cezaevlerini. Ama bu uzun süreçli bir şey. Bu genel afla işte şimdi bugünden yarına hepsini hemen tamamen e, buyurun affediyoruz. Yani bu yani bir defa devlete karşı işlenen suçlarda belki devlet e, bir nebze bunu yapabilir ama kişilere karşı işlenen cürümlerde, suçlarda affetme yetkisi kişinin kendisinde olması lazım. Doğal olarak, genel olarak baktığınızda. Dolayısıyla şu anda hükümetimizin gündeminde bir genel af yok. Ama Sayın Başbakanımızın ifade ettiği bir vizyon çiziyor. Bir normalleşme sürecinden bahsediyor. Ve bu süreç içerisinde de artık e, bütün işte Güneydoğu'nda artı batıdaki gibi bütün bölgelerin normal bölge olması, bütün illerin, ilçelerin, köylerin, beldelerin normal bir şekilde insanların evine gittiği, dükkanını açtığı, şiddetin olmadığı, dağa çıkmaların olmadığı, terörün olmadığı bir dönemden çiziyor.
Normalleşme sürecinin aslında yaşanması.
Normalleşme sürecinden bahsediyor. Böyle bir süreçin orta neticelendiğinde de zaten sonuç böyle olacak.
Son bir soru daha sormak isterim. Çok kısaca Anayasa Uzlaşma Komisyonu, komisyon muhalefet kanadı şu anda toplanmaya çalışıyor. on beş otuzda üyesi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şentop'un da bir basın toplantısı var. Ne olacak bu komisyon?
Evet, yirmi beş aydır bu komisyon toplanıyor ve biz bakın bu konuda hakikaten tüm samimiyetimizi ortaya koyduk.
Çok kısaca alalım.
Gerek uzlaşma komisyon kurulmasına eşit üye vermekle, gerekse hiçbir ön şart, ön çizgi, kırmızı çizgi ileriye sürmemekle biz samimiyetimizi ortaya koyduk. Dedik ya doksan, yüzde doksan beşe varan bir temsil var bu mecliste, önemli bir temsildir ve bütün siyasi partiler halka yeni anayasa vaadinde bulundu. Buna uygun olarak oturalım, toplumsal sözleşme demek yeni anayasa. Hep beraber bu sözleşmeyi yapalım toplumla.
Ama bir sonuç çıkmadı.
Evet, yirmi beş ay boyunca emin olun biz bu komisyonun akamete uğramaması için azami özeni göstermeye çalıştık. Çünkü söz verdiler, komisyon üyeleri, gruplar söz verdi. İşte bir yılın sonunda, iki yılın sonunda bu işi bitireceğiz dediler ama gelinen noktada altına imza attıkları maddeleri bile çıkarmaktan imtina ettiler. Kendi kendilerine çelişiyorlar. Bırakın vatandaşa zaten verdiği sözün çok gerisindeler.
Bize bile verdikleri sözün altına imza attıkları maddeleri bile çıkarmaktan imtina ediyorlar. Ve bugüne kadar hakikaten yirmi beş aylık süreçte evet bir altmış madde de dörtlü partinin mutabakatı oldu.
Uzlaşılarak çıkarılması teklifi var.
Gelin bari bunu çıkaralım, komisyon devam etsin dedik. Önce tamam dedi bir ana muhalefet, sonra ona da yok dedi. E peki siz kendi altına imzanızı attığınız maddeleri bile çıkarmaktan imtina ediyorsunuz. Son dört aydır da yeni bir madde üretmiyorsanız bu ne demektir? Bunda samimiyet arayabilir miyiz? Yani ben samimi görmüyorum açıkçası. Yani ne diyor muhalefetin aslında genel tavrı, üç muhalefet partisi de ben bu masadan kalkmam ama bu yeni anayasayı da yaptırtmam diyor. Muhalefetin tavrı bu. Şimdi böyle bir muhalefetle yirmi beş aylık süreçte devam ettik. Halka verdiğimiz söz itibariyle devam ettik. Yeni anayasayı hakikaten samimi bir şekilde biz AK Parti grubu olarak istediğimiz için devam ettik. Ama gelinen noktada artık bir çözüm gerekiyor. Ya yol alacaksınız ya da bu işi bitireceksiniz.
Ya da kapatıp gideceksiniz.
Şimdi dört aydır patinaj yapıyorsunuz. Dört aydır Meclis Başkanımızın da bahsettiği gibi kırmızı çizgiye durmuşsunuz ama boşuna da benzin yakıyorsunuz. Boşuna enerji harcıyorsunuz. Bir yol alamıyorsunuz. Şimdi komisyonu kuran meclis başkanımız. Dolayısıyla dün itibariyle meclis başkanımız o komisyondan çekiliyorum dedi. Dolayısıyla aslında fiilen artık komisyon resmen de fiilen dağılmış pozisyonda. Komisyon başkanlığı yapan, komisyonu kuran irade, kurucu irade ortadan kalktıktan sonra komisyon şu anda fiilen ortadan kalkmıştır. Artık uzlaşma komisyonu olmaktan çıkmıştır. Belki diğer siyasi partiler bir araya gelip farklı bir çalışma olabilir ama artık onun adı uzlaşma komisyonu değil. Çünkü bugüne toplantı koymuşlar.
Teşekkür ediyorum.
Bugüne toplantıda birçok karar da, kararların tamamı da uzlaşma komisyonunda mutabakat şartı arıyor.
Ortak bir karar yoktur tamamında diyorsunuz.
Ortak bir karar yok. Meclis başkanı, dolayısıyla komisyonun da başkanı bu komisyondan çekildiği için artık bundan sonraki süreçte uzlaşma komisyonu diye bir komisyon kalmamıştır.
Fiili olarak sona ermiştir.
Bu fiilen de resmen de ortadan kalkmıştır diyebiliriz.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum, sağ olun.
Evet, Beyza Hakan, AK Parti Grup Başkanvekili Ahmet Aydın'la birlikte gündemin sıcak başlıklarını tartıştık. Söz yeniden sende.
Nagihan Akbulut'a teşekkür ediyoruz sayın seyirciler ve bu bölümü bitiriyoruz.